Niye acele etmedin Selo?
Çal, kapım çalmadı ya.
Adım attım.
Seri kardeşim.
Hiç mi isteme kanka ona göre.
Seri. Seri. Seri hadi bakayım. Bam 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 yani hadi. Arkadaki dolapta bir şey mi var ya? Ha, cin var kanka. Ben arkamda her zaman dolabımda cin saklarım.
At last. Afraid of heights?
Bir kalk da bak.
Something like that.
Allah Allah ya.
Are you fucking serious? A wrench would be nice.
<laughs> Baskın yedik ya. Bir şeyler oldu.
There's only one place you can get that, the workshop.
Ne oldu az önce?
Yeah.
Hmm.
Damn it. I guess it's the same way down, right?
Hot tub ne zaman? O, onu bilmiyorum. Daha kararlaştırmadım tam tarihini.
Yeah. No childhood tricks up your sleeve?
Onun tarihini bir kararlaştırayım.
Afraid not.
Şey yapacağız. Yazacağım.
Shit.
Yani ben hot tub'a geçiyorum. Yapsam bu arada çok izlenirim. Ee, on dolara <clears throat> on dolara Discord'da yarım saat e, özel yayınım var.
Hatta hatta iyi para var diyorlar.
Evet.
on dolar mı?
Evet. Yarım saat. Oğlum yarım saat on dolar. T T L'ye çevir bakayım bir. doksan lira yapıyor. <laughs>
Yani kanka beş dolar daha veririm.
Saatim saatim yüz seksen lira olur.
<laughs>
OnlyFans ne zaman? OnlyFans açmayı düşünmüyorum ya. OnlyFans. Hmm. OnlyFans düşünmüyorum. Ama dediğim gibi özel yayınlarımız olacak. İngiliz anahtarını gizlice hücrene sok. Nasıl sokayım İngiliz anahtarını gizlice hücreme? Ben iş yapıyorum ya.
I could do this all day.
Şimdi ben kaçırdım. Burada ne yapacaktım?
Man, this thing spins fast.
İngiliz anahtarını alacaksın da.
Yok ya, ben burada birazcık iş yapıyorum. <laughs> Çalışıyoruz. İngiliz anahtarı neredeydi? Ben onları falan hep kaçırdım.
I can't stand leaving a loose nail like this.
Şaka maka
Now that's what I call a piece of machinery.
Quiet. And try to concentrate.
Şerefsiz.
Sorry, man. Didn't mean to mess with your masterpiece.
Please, dude. Quiet.
Allah Allah ya. Lan velet.
Why are you upset for?
That's that fool.
Hey, I heard that. Watch your mouth, inmate.
Yeah, yeah, whatever. Just give me what I need.
Ay hayırdır lan?
Damn.
Hmm.
Adam ihtiyacını verin lan.
What do you need?
A hammer. It's pretty hard to get any work done without it.
Then you shouldn't have lost it.
I told you I didn't lose it. I gave it back to you yesterday.
Uh, sorry.
Gel gel.
Well, you better hope you're right, because I can't find it here.
Burada mı?
Salona. Sen bu adamla konuşacaksın. Ben İngiliz anahtarını alacağım.
Tamam. Merhaba canım.
Hey.
Hey. What do you want?
What do I want?
Yeah, what do you want?
Ee, bu tavrı bırak lan.
I want you to turn down that attitude a little.
Adam ol desene ona ya.
What attitude?
Şerefsize bak.
I don't have an attitude.
See? There you go again.
Come on, man, I'm just trying to do my job here.
At lan at.
Yatmıyor. At at at. At. Atmıyor. Atmıyor. Fırlattır. Atmadı.
Tekrar dene.
Heh.
Tak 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 vuruyorum hadi lan. Benim de mi gelmem lazım?
Herhalde kanka. Hiçbir tuşta çıkmıyor baksana. Dur bakayım şunu bir cebe atayım.
Nice saw.
Vallahi her şey deniyor.
Hayır hayır girme girme yakalandım kanka.
Don't move. Hey, what are you up to? Damn.
Ha, amına koydum.
Otomatik şeyi aldı ya.
Gene en başa dön.
Şey, hani ne deniyordu ona?
Tüh. Hani
Videoyu aldı işte.
neyse almış bulundum. Ver bakayım, olmadı ben sokayım oradan.
Sen sen çıkacaksın sen çıkacaksın.
Hadi.
Çık kanka dışarı. Oradan al benim şeyi.
Anladım anladım.
Ben de iş yapayım.
Better keep my fingers away. Looks like there's something behind that bin.
Allah Allah.
<laughs> Acaba ne var?
This could be useful.
Hadi.
Kır orayı.
Tamam. Bu kadar kolay mıydı bu işler ya?
Amcaoğlu az önceki muhabbet için kusura bakma kardeşim. Cebimde İngiliz anahtarı kalmış.
Şey yaparız onu bir dahakine, tamam mı? Reis.
Birader İngiliz anahtarını aldın değil mi?
Aldım aldım. Şey yapma sen. Çaktırma şimdi. Hücreye sokalım bunu. Götüme sokacağım sonra ben. Çok zevk veriyor bu. Denedin mi hiç?
The wrench ain't getting through that.
Ee, dur ben çok stresli bir adamım.
You know the drill.
Matkabı mı?
All right.
Dur şimdi ben dikkat dağıtacağım.
Ben nasıl gireceğim şimdi?
Sen bekle bekle.
Buradan camdan ver. Dışarı çık, camdan ver.
Koşma sakın ha. Şimdi geliyorum. Geleyim. Merhaba canım. Ya hocam hiç mi şüphelenmedin?
All right.
Az önce önde gelip duran adam gitti sonra geri geldi bir de geçiyor.
Hey. Wow. They actually fixed something around here.
Evet açılmamış diye bu kapı hatırlıyor musun?
Gir bakayım önden.
Hey, boys, there's a problem.
What is it?
Let me show you. Come on. Let me show you. It's over here.
What's going on?
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum sen orada?
Çekilin lan.
There's some kind of a drug deal going on downstairs.
<laughs> Ya gerizekalı.
You need to check it out.
Let's go.
Ya ben saklanayım dedim kanka burada.
All right, step aside. Let's go.
Hadi yürü. Yürü şimdi. <laughs> Gel. Gel hücre üst katta. <laughs>
Let's go. Inside.
Gerizekalı. Ne güzel de saklandın sen öyle ya.
Shake down! Up against the bars, inmate. Did you hear me? I said up against the bars.
Hayda.
Bana yardım et, bana yardım et.
Aldım. Ne yapacağım şimdi? Arkaya at. Tamam, kapat.
Tuvaletin arkası da kanka parçalanmış.
Kapat. Buyur müdür, neye baktın? Hayırdır hocam?
All right, arms up. Back up against the bars. Sir, it's clean.
Ya çok kötü bir şeyleri varmış bunların, gardiyanları ya. Çok kötü çalışma sistemleri varmış aga.
Harbi ya.
Hey, B, you good?
Aa benimki geldi. Bakma lan yengene.
Kardeşim seninki de
God, I missed you.
I miss you too.
şimdi erik gibi kütür kütür.
Şşş. Şşş. Şerefsizlik yapma lan.
Kankasını ayarlayacağım sana ya.
Linda, I got a plan to get out of here.
Aa, söz olsun. Bak hem senden gençtir bu.
Good. What can I do?
Ben otuz altı yaşındayım
Don't worry.
Tabii oğlum zaten ayarlayacaksın.
ne de olsa. Tabii.
I got someone helping me in here.
Şey yaparsın. Çıtır da o senin için.
Who's that?
His name is Vincent. Seems legit.
Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey.
But this guy wants to take him down as much as I do.
What? Why?
I don't know yet, but I'll find out.
Nasıl bilmiyorsun lan? Birini öldürmüş işte onun yakınından söyledi ya.
Okay.
So, how's Alex?
Well, it's been six months. He misses his father.
Shit.
Çocuğum mu var bir de benim?
I miss him, Linda.
Tek başına.
Has he found out?
No, no, listen. It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle.
Good, good. Any trouble from Harvey?
Don't worry about that. He won't find us.
And you're sure?
Yeah, I got us a new place. We should be safe for now.
That son of a bitch.
Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay focused.
Çocuğum var lan benim.
Hey, why are you still waiting? Nobody's coming for you.
Maybe she just missed her bus. I'll wait some more.
No more visitors are coming in today. You want to make a phone call, or you want to go back to your cell?
Ya.
Birader.
I'd like to make a phone call, sir.
Let's go.
Üzüldüm lan senin için.
Ha, bu da benim hayırsız karı ha.
Yeah?
Carol, why aren't you here?
Because I'm at home expecting our baby.
Please, we've talked about this.
No, you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison.
I'm gonna be out soon.
Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you?
No, but I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that he killed Gary. He was my family, my own brother.
I know you miss him, but you can't bring him back. You're just gonna get yourself killed.
Benim karı güzel ama yani şerefsiz.
Please, you know I have to do this.
Gelmemiş oğlum. Oğlum sevmiyor galiba bu senden.
I can't believe you, Vincent.
Aga be.
Hello?
<laughs> Aa, olmadı bak.
Senin adam ülkücü gibi.
Benimki ha.
Ha, sakallar falan.
Do you hear about the weather?
Kanka ülkücünün bıyığı olur ama.
There's a storm coming.
Sakal.
I did.
It's our window. We'll leave tonight.
I'm ready.
Benimki direkt Karadenizli müteahhit gibi birader.
Bu gece kaçıyoruz ha.
Hadi bakayım. Topuk. Sonra oyun bitiyor zaten değil mi?
Oğlum oyunu e- en az altı saat falan. Daha bizim bir saat oldu.
Olsun. Bitiyor oyun.
Biz bir saatte kaçıyormuşuz.
Speedrun. <laughs> Yanlışlıkla. <laughs>
You got the wrench?
Yeah.
Just don't drop it, okay?
Are you kidding me? You think I'll do this climb again?
Let's hope we don't have to.
There's nothing to hope for. It ain't happening.
Kanka bir tuvalete gideyim hemen.
Hadi bir tuvalete git gel bakayım sen. Ben de o sıra bir chat'e bakayım. Yayına falan bakayım ne durumdaymış. Allah be. Yayında herhangi bir problem yok sanırım. Tamam, kamera donmamış. O konuda problem yok. Ee, kameranın donup donmadığını kontrol ettim. Du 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 du. Mesajlar çıkıyor muydu peki şeyde? Yayında. Çıkıyordur herhalde ya. Chat'i falan baştan düzenledim çünkü bilgisayarı sıfırladım. Yakın zaman içerisinde. Hep ondan kaynaklanıyor. Ece yayına mı geçmiş bir bakalım mı? Aa, evet, Ece yayındaymış. Şöyle. Bir saattir o da yayındaymış. Hmm. <clears throat> İhtimalle benim şeye denk geldi o, o an öyle.
Ver bakalım, sen mi veriyorsun? Sen veriyorsun.
Ben veriyorum, bir dakika geliyorum şimdi, şunu alt alayım şöyle. Sen şöyle ol. Ha tamam. Al kardeş. Ha.
Benim mouse bozulmuş.
Ver diyor da vermiyorum işte ben sana. Al bakayım.
Heh, ver bakalım.
Hadi bakayım. Kardeş burada biz oturup bir sohbet falan etsek arada.
Değil mi? Hazır gelmişiz buraya kadar.
Ha, bir cara mara bir şey etsek. <laughs> Bir
I can't believe I'm out of this shithole soon.
It's not over until the fat lady sings.
Oh, she's gonna sing. Trust me.
I sure hope so.
Kanka ben bunu aldım, herhalde bir yere tırmanacağız.
Herhalde değil. Kesin tırmanacağız.
Daha da mı ittireceksin?
E tamam, sona dayadık abi.
He, aynen. Hadi Selo, arkan güvenle kardeşim.
Kanka seninki güvende değil işte, anladın mı? Ben güzel de götüm vardı senin ya. Ne oyun takılarak mı geliyor kanka yayına? Sanki birazcık öyle gibi. Bir dakika.
Yok değil gibi.
Ufak bir F P S drop olmuş. Şey drop olmuş.
Bir F P S drop yemişsin evet.
Ufak bir drop yemişiz.
Oh, I love taking your money.
Geldim lan. Geç lan. Gardiyanlar var bak iki tane.
Betty okay? She's fine. Read 'em and weep. Ah, you cheated.
Gel lan gel.
Betty okay? She's fine.
Adam da sürekli Betty'yi sorup duruyor. Bu nasıl gardiyan?
Oh, shit. Damn. We gotta bust this door open. Okay, on three. One, two.
Wait, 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 wait.
Şimşek çaktığında.
Let's time it with the thunder.
Önce ışığı bekleyeceğiz he.
Okay, sure.
Hadi bakayım.
Tamam.
Hazır mısın? Işık geldiği an
Tamam.
gürle artık.
Hey, uh...
It's working. Just a couple of more like that.
Tamam, birkaç tane daha vururum.
Read 'em and weep. Ah, you cheated.
Hadi hadi. Gerildim ben. Aa.
Hey, Vincent.
Yeah.
See that tower?
Yeah.
That's where we're heading.
All right. Hey, watch out.
Shit!
Yanımızda da var bir tane.
İşini bitir derken.
Bitir kardeşim işini hadi. Tam zamanlama bu arada. Silah, copu mopu bir şey yok muydu? Alaydık da işe yarardı.
Over there, through the warden's office.
Buraya girmeyeceğiz herhalde. Evet, la bura temizlik yaptığımız yer.
Ha. Ver elini. Oh.
Hurry up, man. Come here.
Diğer eleman da gidiyor zaten.
Hmm.
Come on, man. Was that really necessary?
Ne yapalım oğlum? Nasıl açacaktık başka türlü ya? Nasıl olacak bu iş? Neymiş bu? Eee.
<laughs> Geldim ben.
<laughs> Ne taraf lan?
Gir ha, oradan dümdüz ilerle.
Geleyim.
Sol.
Geldim.
Someone's there. We gotta be careful.
Dul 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 dul. Dul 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 yanlış yön.
Patladı.
Dul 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 dul. Dul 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 dul.
Did you see that Carson show last night?
Nah. Any good?
Great.
Who was on it?
Oh?
Who were the guests?
I can't remember. I must be getting old.
Çık bakayım yoldan, ben senin götünü kollarım, senin götün güzeldir.
You're not getting old. You're just drinking too much.
Dul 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 dul. Dul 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 dul.
Hmm, revirdeyiz.
Evet.
So what the hell were we talking about?
Carson.
Right. You see it?
I already told you.
Aynı anda gel, gel. Hazır mısın?
Great.
What, what the hell are you talking about? You're all mixed up.
Gel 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 gel. İndirdim.
Tamam.
There's the tower. Watch out for the light.
Hadi bakayım. Dul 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 dul. Ha, kulenin ışıklarından saklanacak.
Shit. I need to get out of the searchlight.
Uuu, ışık çok tehlikeli.
Evet bekle. Diğer tarafa döndü an.
Şöyle dümdüz yardıracağım.
Shit. I need to get out of the searchlight.
Salak.
Yakalandım kanka, hadi Allah'a emanet. <laughs>
Busted.
Çabuk döndü ışık.
Kardeşim şimdi bekle. Ben pozisyonumu aldım.
Abi durursam görmez.
Pozisyonunu al. Bekle. Bekle. Çık.
Shit. Better avoid the searchlight.
Tamam lan kaçıyoruz işte.
Ben geldim kanka buraya. Gardiyanı indiriyorum.
İndir kanka.
Gardi.
Selam kardeşim.
We can use that wire. We just need something to slide down with.
Buranın girişi nerede? Burada. Askı var kanka, gel burada.
Gel biraz.
Askıyla aşağı gidiyoruz kardeşim, hayır mısın?
Damn, that's pretty high.
Ee, olmuyor benim.
Bas. Heh. Acaba yükseklik korkun falan mı var diyecektim.
Ha, o kadar ses. Çık lan çık çık çık. Oğlum. Ben şimdi düşüyorum amına koyayım. Tut ölmeyeyim ya. Kaç lan kaç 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 kaç. Ee,
Oy.
They're shooting at us! Hey, Vincent!
gel.
Go, go, go! The fuckers are shooting to kill! Don't stop!
Trust me, I've got no intention to stop.
Koş lan koş. Ölecek amına koyayım.
<laughs> Kurtar götü, kurtar götü.
Oy. Ee, kaçtık biz.
Oyun bitti.
Bu arada hapishaneyi de birazcık Alcatraz gibi tasarlamışlar ha. Ya zaten direkt oradaki kaçış hikaye, hikayeyi konu almışlardır. Bitti.
Hey, I've been meaning to ask you something.
What's that?
Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing?
Yeah, what about it?
Did you really do that when you were a kid?
No.
<laughs>
What?
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
Tell me you're joking.
No. I'm just glad it worked.
Oh my God. I can't fucking believe you talked me into it.
Me neither.
<laughs> Aa,
Benim adam tam şerefsiz çıktı.
Here.
yalan söylemişsin lan bana. Kahpe.
Come on. There.
Aa, bundan sonrası da mı var? Ben sadece hapisten kaçma sanıyordum.
Shit. The chopper?
Olur mu lan?
Yeah, seems like we really pissed them off. They're using everything they've got.
We have to be careful. I'm not going back in.
Bu Leo derken. Ha. Gel kanka gel. Hemen bir yardım edeyim. Ha, yardım etmiyormuşuz. Herkes solo.
Delikanlı adam tırmanır kardeşim hadi.
Gel kardeşim gel, yardım edeyim sana.
El, bir el at bakayım. Ha.
Come on.
Götümden vuracaklar değil mi?
Zınk diye aşağı düşmedim mi oradan?
Oh, shit. Cops everywhere. We gotta watch out.
Yeah.
Ha. Yine dulduluza.
What the?
I don't think they'll see us in the bushes.
O neydi öyle?
That went better than expected.
Köpekleri var lan bunların. Bekle, çıkma.
Naklayabiliyor muyum acaba?
Hiç bilmiyorum. Nereden gideceğimizi de bilmiyorum ki.
Aynen naklayabiliyorum kanka.
Atlayabiliyor. Tamam.
Ben böyle dümdüz ilerliyorum.
Sana doğru geliyorum.
Bunların hepsini naklayacağız herhalde ya.
Olabilir. Ben seni göremiyorum bu arada.
Ee, kanka L ikiye basınca görürsün.
Ha. Gördüm.
Freeze! Don't you move!
Yakalandım.
Over here!
Okay, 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 take it easy.
Tamam ben kaçayım. Sen yakalandın. Ben gideyim bari.
<laughs>